Aman benim başıma gelmez demeyin çünkü bu artık sandığınızdan çok daha riskli. Türkiye'de hala birçok gayrimenkul gerçek tutarından daha düşük bir bedelle gösteriliyor ve bu küçük görünen detay daha sonradan çok büyük problemlere yol açabiliyor. Bir gün kapı çaldı, açtınız, bir postacı size tebligat veriyor, üstünde kocaman yazıyor vergi kaçakçılığı. Tebligatı açtınız, 5 yıl önce sattığınız bir gayrimenkulde alım satımı düşük gösterdiğiniz için size vergi kaçakçısı muamelesi yapıyorlar ve bir ton ceza ile maruz kalmışsınız. Şimdi bunun detaylarına gelecek olursak, biliyorsunuz yılbaşından sonra elektronik ilan denetleme sistemi ile Ticaret Bakanlığı emlak portallarındaki ilanların fiyatlarını sıkça denetliyor. Örnek verecek olursak 10 milyona bir ilan koydunuz ve tapuda bunu 2,5 milyon olarak gösterdiniz. Buraya kadar hiçbir problem yok gibi gözükse de yıllar sonra size gelecek bir tebligatla ödemediğiniz 7,5 milyonluk tutarın harcını faizle ve %25 vergi ziyayi cezasıyla beraber toplu bir şekilde ödemek zorunda kalabilirsiniz. Ben asla tapuda düşük göstermeyi tavsiye etmiyorum. Çünkü bu sizin başınızı yıllar sonra ağrıtabilir. Daha fazla emlak tüyosu için takipte kalın.